Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle müthiş bir vlogla beraberiz efendim. Burak Mutfakta serimizin belki ilk bölümü, belki son bölümü, belki tek bölümü bile olabilir. Çünkü beni ilk kez mutfakta izleyeceksiniz arkadaşlar. İzleyeceksiniz. Ee, bugün sizlerle mutfağa gireceğiz. Mutfakta müthiş bir tost yapacağız. Gerçekten tost yapma konusunda müthiş bir insanımdır. Yani hani tost konusunda tecrübelerim vardır efendim. Hatta şöyle durayım iyice şey... <laughs> Arkadaşlar evet, canım tost istemişti. Şu an akşam e, on bir buçuk on bir kırk beş civarı. Bir canım gerçekten tost yapmak istedi ve tost, daha doğrusu tost yemek istedi. Bu yüzden tost yapacağım. Ee, bakalım sizlerin de hoşuna gidecek mi? Uzun zamandır da vlog çekmiyorduk. Vlog çekeceğiz. Yeni evimizin e, mutfağındayız. Biliyorsunuz yeni ev vlogu aslında çekecektim ama bayağı oldu çekmedim, kusura bakmayın. Ama sözüm söz, yeni ev vlogunu kesinlikle çekeceğim. E, çapacağım ne ya? Yapacağım. E, bu arada yanımda e, bizim yardımcı şefimiz Çapkın Bey de burada görüyorsunuz. Çapkın Bey, yardımcı şef. Çiçek çiçek. Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri görüyorsunuz. Burada e, biz kaşarlı. Bu arada bundan duman muman çıkıyor la. Oğlum bu... He, bir şey yok değil mi lan? Evi yakmayak lan gece gece. Bunlar niye duman çıkıyor? Tırstım. Neyse. Kaşarlı sucuklu tost yapacağız arkadaşlar. Tabii ki tereyağımız, kaşarımız, ketçapımız, ee, sucuğumuz var, bıçağımız var. Görüyorsunuz bir de koca ekmek var. Ama tabii biz yarım ekmek yapacağız. Çünkü ben yarım ekmekle doyacağımı düşünüyorum. Şuraya koyalım tripodumuzu. Ee, tabii isteyen arkadaşlarımız tam ekmek de yapabilir. Yarım ekmek de yapabilir. İsteyen istediği şekilde yapabiliyor. Yiyebiliyor ama ben e, tam ekmek değil yarım ekmek yiyeceğim. O yüzden yarım ekmekten yapacağım. O zaman başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar daha önceki zaten malzemelerin hepsini buraya koymuştuk. Öncelikle ee, sucuklarımı size göstermek istiyorum. Sucuklarım burada bayağı bir sucuğum var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sucuğum var. Ama ben bunları daha önceden kesmiştim. Buzdolabında duruyordu. Ee, onları kızartacağım. Ee, şeye atacağım. Sos makinesine atacağım. Cozur cozur cozurtacağım. Ardından ee, ya da ben göster göstereyim öyle yapsam ya, niye böyle yapıyorum? Şimdi abi e, kaş önce sucuklarımızı first first evet. E, bu arada daha önce tost yaptım. Evet, e, sucuklarımızı tek tek şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar yaka mikrofonum bozulmuş. Niye bozulduğu konusunda bir fikrim yok. Nazar mı değdi nedir? Ee, yaka mikrofonum olmadığından dolayı GoPro'nun kendi mikrofonunu kullanıyorum. Ses umarım iyidir. Kötüyse de kusura bakmayın, üzgünüm. Ee, yapabileceğim bir şey yok yani. Niyeyse yaka mikrofonu ya bozuldu ya pili bitti. Böyle bir durum var. Kaşarları atmayacağım bu arada. Tabii kaşarları atmıyoruz. Önce sucukları pişiriyoruz, cozurtuyoruz. Ondan sonra kaşarları halledeceğiz. Bu arada ee, şöyle, gerçi siz görüyorsunuzdur büyük ihtimalle ama bunlar şöyle pişe dursun. Hatta şöyle bir tur çevirelim. Sonra bir daha çevireceğim zaten. Gerçekten muhteşem bir tost uzmanıyım değil mi? Yani inanılmaz bir tost ustası olduğumu söylerler arkadaşlar. Tost konusunda daha önce Cambridge Üniversitesi Tost Fakültesinden bazı şeyler aldım. Şimdi ekmek kesme sanatı. Bu gerçekten bir sanattır. Ee, şöyle bu kadarı bana yeter diye tahmin ediyorum.
Evet, kestik mi? Kestik, <laughs> tamam abi. Bu kadarı bana yetecektir. Şu kaşarlarımızı, aman sucuklarımızı yine çevirelim de yakmayalım abi. Bu arada ee, tostu beğenirsiniz diye tahmin ediyorum. O yüzden like atmayı unutmayalım. Çünkü tostumu beğenirseniz belki bir gün size tost yaparım yani. <laughs> Like atmayı unutmayın. Çapkın Bey, bakalım sen de beğenecek misin tostu? Tamam, bunlar pişe dursun abi. Şunu hangisini yapayım lan? Şunu yapacağım. Tamam, bunu yapalım. Arkadaşlar benim en zorlandığım mesele bu. Gerçekten şunu şöyle... Bunu yapmak çok zor ya. Bunu yapmak gerçekten çok zor bir şey. Ne bileyim, ben çok zorlanıyorum bu işte yani. Evet, şöyle bir açalım. Hadi yavrum. Evet, şöyle. Güzel. Ha, tostumuzu şu şekilde açtık. İçini isterseniz dilerseniz biraz alabilirsiniz şöyle hafiften. Şu şekilde açtık abi, güzel. Şunları bir daha çeviriyoruz. Çok da tutmamak lazım, yanar. Evet, artık birazdan zaten olacak. Şununla olmuyor abi, bu iş şununla yapayım daha kolay. Arka tarafı da pişti mi buradan alabiliriz. Ulan bir de yakıyor muymuşum? Allah cezanı versin, gel buraya. Heh. Dön birader, tamam. Dayı dön. Güzel, sen de dön dayı. Dayı güzel dönüyorsun dayı. Tamam. Tamam, şimdi bunların son aşamasına gelmeden önce tabi buna üzerinden bir şöyle tereyağımızı sürelim. Şöyle. Evet, tereyağımız da burada. Ondan süreceğiz. Tereyağı. Birazcık daha pişsin, alacağım onu oradan. Gerçi bunu şöyle alıp öyle de yapabilirim abi. Şimdi sucukları yakarım diye tırsıyorum biraz. Evet, sucuklar olmuş abi. Dur. Gel sucuk. Sucuk olmuş. Sucuğu almak konusunda bazı problemlerim var abi. Sucuk gelir misin buraya? Heh. Tamam. Lan! <laughs> Sucuğun bir tanesi intihar etti abi. Şu birazcık daha pişsin. Sanki olmamış gibi. Bu tamam. Gel buraya dayı. Tamam. Arkadaşlar sizler için görüyorsunuz tost nasıl yapılır. Gecenin bu saatinde bunu da yapıyoruz. Şunu biraz daha pişmeli. Bu tamam. Tamam, şu ikisi birazcık daha pişsin. Bu arada ee, şunu şuraya alalım. Tereyağımız burada var arkadaşlar. Şurada. Ee, şuradan buna tereyağı sürmemiz gerekiyor. Şu ikisini de alayım da öyle rahat edeyim abi en iyisi. Çünkü onlardan tırsıyorum. Olmuşlardır herhalde. Evet, olmuş, tamam. Güzel.
İşte bu. Ye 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 ye. Arkadaşlar şimdi geldik. Ter Çapkın nereye gidiyorsun çapkın? Çapkın. Oğlum bak manyak manyak hareketler yapma. Şimdi geldik tereyağı sürme kısmına. Tereyağımızı süreceğiz. Bu artan tabii ki ekmeğimizi poşetimize koyalım. Müsriflik olmasın. Sonradan bu ekmeği ben yarım ekmek daha yaparım. Belki bir yemeğe karıştırırım. Belki çorbaya koyarım. Belli mi olur canım? Evet, güzelce tereyağımızı sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım. Güzel. Çapkın kafasına göre geziyor. Aslında şu diğeriyle de alabilirmişim biliyor musun? Ama bunu da yapacağım abi. Vallahi bunu da yapacağım. Evet, tereyağı sürme işlemi sırasında sizinle aşçılık anılarımı paylaşabilirim. Sene doksan altı. Daha yeni doğmuşum. Doğar doğmaz dedim ki kardeşim yemek var mı? Senelerdir su içiyoruz. Yani suyun içinde ne bulursak götürüyoruz. Böyle bir şey olmaz. Hemen orada doktor beye bir Adana. Adana yapıyorum. Acaba Adana konusunda profesyonelimdir. Arkadaşlar tereyağlamamız tamam. Bu tarafa çok sürmek istemedim. Ben çok fazla tereyağı koymak istemiyorum. Çünkü dışını falan da tereyağlayacağım. Tereyağı bu kısma sürdük. Şimdi sucuklarımızı tek tek buranın içine alıyoruz. Çapkın bu arada koluma sıçmış.
Tereyağı koymak istemiyorum çünkü dişim.
Gerçekten çok dezenfekte bir ee, şu an yemek yapıyorum. Ha, yani çapkın geliyor koluma sıçıyor. Ben burada tost yapıyorum. Senin yaptığın yakışıyor mu? Bir de kameraya bakıyor yavşak. Evet arkadaşlar sucuklarımızı tek tek koyuyoruz. Şöyle yerleştirelim. Kaşarımızı ekleyip ondan sonra vereceğiz tost makinesine. Evet şöyle güzelce yaydık. Bu yayma işi çok önemlidir. Bu işe dikkat etmeniz gerekiyor. Çapkın hayır yemeyeceksin dur. <laughs> Yemek istiyor abi. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi sucukları bu şekilde dizdim. Şimdi bunların üstüne kaşarları koyuyoruz arkadaşlar. Kaşarları elinizle koyabilirsiniz. Eliniz temizse, ben elimi yıkadım tabi. Şöyle güzelce kaşarlarımızı yerleştirelim abi. Güzel. Tamam, kaşarlar da tamam. Şimdi tostumuzu kapattık. Tostu kapattık müdür. Şimdi şuraya gelelim. Yalnız bu tripod çok işimi gördü ha. Şimdi arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi. En önemli şeylerden bir tanesi. Hatta biraz şöyle itebilirim. Lan bu tripod çok iyi oldu ha. Bunun önünü ve dışını, arka tarafını tabii ki tereyağlamamız gerekiyor. Şurayı. Bu önemli bir ayrıntı. Haberiniz olsun yani bunu yapın. Böyle. Tost makinemiz hala çalışıyor bu arada tabii. Evet, güzelce tereyağımızı önüne arkasına sürelim.
Tamam. Şöyle tabağın içinde çevirebiliriz, ellerimiz batmasın. Bu tarafa da tereyağını, tereyağı da alamıyorum nasıl donmuşsa. Hı. Tamam, geldi tereyağı. Ha. Gel lan tereyağı buraya. Tamam. Şuradan size daha güzel göstereyim. Bu kısmına da tereyağımızı yine sürüyoruz. Bunu yumurtalı yapabilir, yumurtalı da yapabilirsiniz. Yumurtalı da güzel olur. Yumurtalı kaşarlı sucuklu tost iyidir. Bu benimki tabii daha basit bir yöntem. Öyle çok komplike bir sistem değil. Vallahi karnım acıktı biliyor musun? Harbiden iyice acıktı yani. Tamam. Güzel. on numara. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi atıyoruz. Ve şunları, bunların kapaklarının ağzını kapatalım. Çok önemli. Kapakların, her şeyin kapağını ağzını kapatmamız lazım. Ben aa ketçap sürmeyi unuttum. Hemen ketçap da sıkalım ama biraz elime şöyle su tutayım. Tamam. Şurada peçetem var. Ketçap isteyen sıkabilir arkadaşlar. Ketçap seven. Ben severim, güzel olur. Şöyle açıp, evet şöyle açıp, görüyor musunuz? Şöyle görün bakalım, hop. Görüyorsunuzdur diye umut ediyorum ama şöyle ketçapımızı sıkıyoruz. Dilediğiniz kadar, çok da bokunu çıkartmamak lazım yani. Ardından efendim kapatıyoruz. Ve tostumuz artık pişme aşamasına geçiyor efendim. Burada önemli olan bazı şeyler var. Tabii ki bazı önemli olan noktalar var. Bunlardan en önemlisi bastırma hareketleri. Tostu böyle bırakmıyoruz. Bazı arkadaşlarımız böyle bırakıp olmadığını söylüyorlar. Çapkın Bey bu konuda e, bilir kişidir. Çapkın kameranın üstüne koy. Oğlum makinenin üstüne falan koyar geberirsin ha. Yalnız bunun üstüne basarken arkadaşlar eliniz yanmasın. Tost makinesine şunu yapın. Taktiği uygulayın. Bu iyi bir taktiktir. Tostumuz pişmeye devam ediyor. Güzel, biraz daha olacak. İsteyen olursa hafif daha tereyağı buna ekleyebilir. Ben çok düşünmüyorum. Şu an için çok düşünmüyorum. Birazcık daha pişirdikten sonra işlem tamam. Bu tabağı dilerseniz böylece kullanabilirsiniz. Dilerseniz yıkayıp kullanabilirsiniz. Hiç önemi yok. Ayrıca bu artanları ne yapıyoruz? Kuşlarımıza yemek yedirebiliyoruz. Çapkın ye yavrum. Çapkın ye. Çapkın böyle mi konuştuk? Videoda hani yiyecektin? Hani videoda ye oğlum. Ye lan.
Evet arkadaşlar, tostumuz hazır efendim. Gördüğünüz gibi çok güzel, nar gibi kızarmış, kaşarlar üstten fırlamış mırlamış, on numara beş yıldız. Şimdi sunum dabi, sunum dabi, sunum dabi, sunum dabi. Bu virüs çekelim. Sunum tabi çok önemli değil. Çünkü evin içinde yiyoruz. Direkt şöyle tutup ya da olmadıysa <laughs> şunu yapabilirsiniz. Ben niye çatal kullanmıyorsam bu da tabi merak ettiğim bir konu. Hop, tamam, tabağımıza güzel aktardık abi. Tabakta. Bu arada artık makineyi kapatmanın vakti geldi abi. Şöyle bir yapalım da bir yerimizi falan yakmayalım. Şuradan makineye dikkat. Evet arkadaşlar, kendim yaptım diye demiyorum. Gerçekten muazzam bir tost olduğu düşüncesindeyim. Tost yaparken e, yardımcı şefim Çapkın gerçekten bana çok yardımcı olmadı. Hatta hiç yardımcı olmadığı gibi bir de üstüme sıçtı. Tostumuz dediğimiz gibi hazır. E, tostu yemeden önce arkadaşlar benim söylemek istediğim bir şey var. Tost elle yenir. Tostu çatal bıçakla kesmeye çalışmayın. Bu tarz davranışlar malca, aptalca ve gerçekçidir. Bunu yapan bazı kişileri gördüm. Peki tostumuzu yerken ne önemlidir? Tamamen şu peçetelerden. Bu peçetelerle arkadaşlar şöyle tostu tutabilir, rahat bir şekilde kavrayabilirsiniz. Böyle de kapabiliyorsunuz. Sonra da ısırıyorsunuz. Bakalım tadımız nasılmış. Bu arada istediğiniz gibi yanında ne isterseniz içebilirsiniz. Ben limonata içeceğim. Meyve suyu candır abi. Limonata da sonuçta bir meyve. Mi? Limonata, limonata meyve suyu mudur? Limon bir meyve midir? Vallahi arkadaşlar tost çok güzel olmuş bence. Ben yaptım gerçi. Şöyle gözüküyor. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Ee, ben şimdi tostu yiyeceğim. Videonun bundan sonraki kısmında tostu yeme görüntülerim var. Dilerseniz tostu yeme kısmını izleyebilirsiniz. Ama videomuz burada bitiyor. Ee, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Belki e, bu video, bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa böyle videolar çekmeye devam edebiliriz. Önümüzdeki günlerde yine vloglarımız gelecek. Ee, videoyu beğendiyseniz like atarsanız bu tarz videolar beğeniliyor mu? Ben de buna bakmış olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.